Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Teala ve Berekatuhu kıymetli kardeşlerim. Efendim Allah'ın selamı üzerinize olsun. Yine bir dua tavsiyesi ile Duahanem kanalımızda karşınızdayız. Efendim tabi muratlarımız oluyor. Hayat devam ettiği müddetçe istekler devam ediyor. Bazen sıkıntılarımız oluyor. Bunlardan kurtulmayı istiyoruz. Bazen bir güzelliğe, bir berekete kavuşmayı istiyoruz. Bu muratlarımızla alakalı da bazı tertipler var, dualar var. Muratlarımızı Allah'tan istiyoruz. Allah'ın bize o muradımızı ikram etmesi niyetiyle Allah'a iltica ediyoruz ve Rabbimizin icabet etmesini ümit ediyoruz. Çünkü Allah'ımız öyle buyuruyor. Dua edin, icabet edeyim. Bu icabetin gerçekleşmesi için metotlar, yöntemler, tertipler var. Bu tertiplerden bir tanesini anlatacağız size. Ayet-el Kürsî'nin özel formülü dedik buna. Çünkü Ayet-el Kürsî'nin bu tertibi ile 7 günde ne muradın varsa nail olabilirsin. Sendeki inanca, ihlasa göre efendim inşallah bereket görürsün. Çünkü bu duada en önemli şey hakikaten fayda göreceğine inanmaktır. İsteğine kavuşacağına inanmaktır. Allah'ın sonsuz gücü, kudretiyle bize icabet edeceğine inanmaktır. Muhterem kardeşlerim, 7 gece boyunca Ayet-el Kürsi'yi çeşitli sayılarda zikredeceğiz. 7 gecede bu gece 11 ile sabah 5 arası yapılması lazım bu zikrin. Yani isterseniz 12'de yapabilirsiniz, isterseniz 3'te yapabilirsiniz, isterseniz 4'te ama muhakkak 11 ile 5 arası bu zikri tamamlamanız lazım. 7 gece boyunca. İlk gece Ayet-el Kürsi'yi 50 defa okuyacağız. İkinci gece 170 defa okuyacağız. Üçüncü gece 220 defa okuyacağız. Dördüncü gece 313 defa. Beşinci gece tekraren 50 defa okuyacağız. Altıncı gece 170 defa. Yedinci gece yine 313 defa okuyacağız. Yedinci gece Ayet-el Kürsi 313 defa okuduktan sonra başında da tabi niyetimiz kalbimizde olacak ama ne niyet ediyorsak Allah'tan isteyeceğiz. O 7. geceden sonra Allah'ımızdan muradımız ne ise, Allah'ım ben bu tertibi şunun için yaptım, şu sıkıntımın izale olması için, şu belanın def olması için yaptım, sen bunu bana ikram eyle ya Rabbi diye Allah'a yöneleceğiz. Ve 7 günde Ayet-el Kürsü'nün bu özel formülü ile biiznillah cümle muratlarımıza kavuşabiliriz. Allah uygulayan kardeşlerimizin tam tesir görebilmelerini nasip eylesin. Vesselam.